En iyi programlama dilleri. Yazılım dünyasında hızla değişen teknoloji trendlerine ayak uydurmak için öğrenmeniz gereken en iyi programlama dilleri. JavaScript, web geliştirme için vazgeçilmezdir. Hem front-end, React, Angular, hem de back-end, Node.js, geliştirmede kullanılır. Python, basit sözdizimi ve geniş kütüphaneleri sayesinde veri bilimi, yapay zeka ve web geliştirme, Django, Flask alanlarında popülerdir. Java, güvenilirliği ve platform bağımsızlığı ile büyük kurumsal uygulamalar ve Android geliştirme için idealdir. C ve C, sistem programlama, oyun geliştirme ve performans kritik uygulamalar için tercih edilir. C, düşük seviyeli programlama için, C ise nesne yönelimli programlama için kullanılır. GoLang, Google tarafından geliştirilen Go, yüksek performanslı ve ölçeklenebilir sistemler için idealdir. Modern yazılım geliştirme için basit ve verimlidir. Bu diller, hem kariyerinizi ilerletmek hem de çeşitli projelerde esneklik sağlamak için mükemmel seçeneklerdir.